P U B G Mobile Türkiye ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Endonezya'dan geldik, vatan toprağına ayak bastık. Çok mutluyuz, çok gururluyuz çünkü neden? S iki G dünya şampiyonu oldu. Ver coşkuyu, ver coşkuyu, patlat.
Patlamıyor.
Patlama uzmanı dedik, aldık seni yanımıza, patlat.
<laughs> Patlamıyor arkadaşlar.
Patlat.
Ha gayret.
Yok.
O da patlatamadı, o da patlatamadı.
Bu.
Allah! Hey! Çevir, diğer tarafa çevir, ver.
Hadi bakayım.
Ver!
Patlat şunu ya.
Patlat şunu lan!
<laughs> Bozuk çıktı.
Bu da patlamıyor abi, bozuk.
Tamam, yapacak bir şey yok ya.
At kenara at.
Bu niye patlamıyor?
Bozukmuş.
Buyur abi.
At gelsin. Hop.
Vallahi patlatamıyor. Elimizde oradan çalışmalarına.
Patlamıyor Senceres.
Yüklen!
Patlamıyor Senceres.
Yüklen!
S iki G.
S iki G! Oh, güzel, heyecanlı bir açılış
Bir rahatladık.
Çok güzel açılış yaptık ya.
oldu. Bir anda sakinledik ama şimdi değil mi?
Evet, bir anda sakinledik.
Bir anda sakinledik.
Dünya şampiyonu olduk. S iki G'yi tebrik ediyoruz. Çok büyük gurur yaşattılar bize.
Böyle bir gurur, böyle bir başarı ülkede, yani bunu sunum masasındayken de söylemiştik Scott'la birlikte. Sadece bir mobil oyun tarihinde değil, bütün Türkiye'nin bence oyun tarihinde elde edilmemiş bir başarı S iki G tarafından elde edildi. Dünya devi takımları arasında inanılmaz bir mücadele örneği ortaya koydular. Tebrikler diyoruz. Sizin de yorumlarınızı tabii merak ediyoruz. Bir alkış alalım ama. Bir alkış alalım ama.
Geçen sene dördüncü olduktan sonra buraya geliyorlar. Dünya şampiyonu!
İşte ekranlarda Şampiyon S iki G! Sizin de yorumlarınızı merak ediyoruz arkadaşlar.
Buyurunuz.
Ben başlayayım.
Evet, başla.
Yani büyük bir gurur, senin de söylediğin gibi Türkiye espor tarihinde alınmış en güzel sonuç diyebiliriz. Yani beş yüz bin dolar ödülü falan parayı geçin.
Geç.
O kupayı kaldırmaları, Türk bayrağıyla beraber gidip o sahnede bayrağımızı dalgalandırmaları o kadar önemli, o kadar güzeldi ki bizler için. Yani zaten sürekli burada dokuzuncu alanlarda konuştuk. Geçen sene bu takım dördüncü oldu. Şampiyonluk ya da en kötü ilk üç ihtimaliyle buraya gidiyorlar dedik ama ilk günden son güne kadar çıktılar. Aslanlar gibi oyunlarını oynayıp şampiyon oldular. Yani tebrik edelim. Daha bunun üzerine daha büyük bir gurur olamaz.
Tony.
otuz iki puan fark. Yani muazzam. O kadar takımın içerisinde, o kadar kuvvetli takımın içerisinde. Açıkçası benim şöyle söyleyeyim, o kadar şans vermiyordum. Yani böyle bir şey olacak, bu kadar yukarıya çıkacağız. Devamında da işte bu kadar puan toplayıp fark atacağız. Bunu beklemiyordum. Yani büyük, muazzam bir başarı.
Ben de sana katılacağım. Scott'a da zaten dediklerine katılıyorum. Yani burada tabii S iki G'nin birazcık daha e, taktiksel olarak analizini yapmak istiyorum. Bu şampiyonluk geldi ama nasıl geldi? Çünkü biz ilk gün analiz masasında şunu konuşuyorduk hep. Fireflux ilk gün bir galibiyet çıkartmayı başarmıştı. S iki G'nin bir galibiyeti yoktu.
Geldi.
Artık sadece Remember kaldı. İçeriye girmeye çalışıyor. Solus geldi buraya.
Hadi çocuk, alana dikkat edin, alana dikkat edin.
Duvarın tam arkasında. Duvarın tam arkasında.
Birlikte, birlikte.
Ve bitecek.
Helal oğlum be. Helal oğlum be.
Fireflux galibiyete ulaşıyor.
Helal lan size.
Ama S iki G kendisi hiç ilk beşin içerisinden düşmedi. Sürekli o yarıştan kopmadı ilk iki gün içerisinde. Ve bu yarıştan kopmamayı da maç kazanarak yapmadı. Ortalama şekilde puan toplayarak yaptı. Her maçın sonunda onları görüyoruz. Sıralama alamadıkları zaman beş altı skor alıyorlar, onu tolere ediyorlar. beş altı skor aldıkları zaman yine sıralamadan da üç beş puan toplayıp o on puan bareminin sürekli üzerinde puan toplayan bir S iki G vardı. Analiz masasında her zaman söylediğimiz bir nokta. Her maçtan on puan üzerinde puan çekersen şampiyon olmaman imkansız. Şampiyon olursun diye. Bence S iki G bize bunu da kanıtladı diye düşünüyorum Scott.
Çok net bir şekilde yani Kalse'nin tek başına kaldığı pozisyonda çıkarttığı, aynı şekilde Hamsici'nin tek başına kaldığı maçtan sanırım on iki puan civarı bir şey.
Hamsi.
Hatta ikinci olup on iki sadece sıralamadan çıkar.
Sıralama on iki idi sadece.
Aynen sıralamadan on iki çıkartmıştı. Yani bu takım neyi yapması, neyi yapmaması gerektiğini çok iyi bilerek oraya geldi. Arkadaşlar hani otuz iki puan o bu iki senedir P U B G Mobile Dünya Şampiyonalarını domine eden Nova dokuzuncu sırada turnuvayı bitirdi. Yani bu büyüklüğün halis olduğunu olup olmadığını artık size soracağım gerçekten. Böyle bir büyüklük olamaz.
Switch it up.
Şimdi S T işte World Invitational'da çok güzel oynadı, şampiyonluk için geldiler vesaire. Bunlar hikaye. S T ilk iki gün neredeydi? Yoktu ortada.
Vampire.
Vampire ilk iki gün neredeydi? Yoktu. four A M ilk iki gün neredeydi? Yoktu ortada. Onlar son gün katıldılar şampiyonluk yarışına ama liderlik için elinden gelenin en iyisini yapan bir takım varsa o da S iki G'ydi. Skor puanları, sıralama puanlarını o kadar iyi dengeye tutturdular ki Inco mesela bize yaklaştı. Yeri geldiğinde bizi son günde hatta Inco'nun iki puan arkasında biz başladık güne. Ama şöyle bir şey var. Inco o dengeyi tutturamadı. Dengeyi tutturan, Dünya Şampiyonası finallerinde nasıl oynamasını gerektiğini bilen S iki G'ydi. Onlar da şampiyon oldular. Vura kıra, yani kimsenin ağzını açıp bir kelime bile edemeyeceği tartışmasız bir şampiyonluk.
Inco ve D R S'i banlıyorum arkadaşlar. Bundan böyle <laughs> stüdyolarımız içerisinde <laughs> Inco ve D R S'in adının anılmasını istemiyorum.
Konuşulmasın lütfen.
Tony, sen de çünkü bu D R S ve Inco olayının içerisindeydin. Deniz Satar bizi madara etti.
D R S senden, D R S senden çıktı. Inko benden çıktı.
Inco'da da seni madara etti.
Inko beni madara etti. D R S sana çalıştı.
Vallahi böyle bir şey olamaz.
Yani birazcık orada yanıldık ama Inko hakikaten bence oraların takımı olmadığını son gün ispat etti.
Evet.
Yani D R S de keza, hani D R S gene ikinci bitirdi ama Inko'nun hani orada duramayacağını, yani durması beni şaşırtırdı.
D R S
Yani benim, benim için bu turnuva çok sürprizler içeriyor. İşte Scott'ın da belirttiği gibi S T, Vampire, Nova. Zaten Nova ayrı bir olay. dokuzuncu bitirmek nedir koca Nova'ya? Yani
Biz burada ne dedik bu masada? Nova oyunu oynamaya gelmedi dedik. Gelmemiş gerçekten.
Nova fotoğraf çektirmeye geldi. Açıklıyorum.
Paraboy.
Paraboy.
evet, orada bayağı bir zaten kızların bir ilgisi vardı.
Aynen öyle. Ben otele girdiğimde akşam hocam, bu ciddi gerçek bir olay. Kapının önünde bir sıra. Aynı bir tüp kuyruğu hayal et.
bin dokuz yüz seksen tüp yağ kuyruğu.
Ama sadece kızlar var.
Böyle bir şey olamaz.
Ama sadece kızlar var. Böyle ufak ufak kızlar.
Paraboy. Sadece paraboy.
Kuyruk.
Aa, o kadar.
O kadar.
Ben dedim ki ne oluyor ya dedim, bedava dedim yemek mi dağıtıyorlar, kahve mi bir şey mi dağıtıyorlar? Ben de mi dedim kuyruğa bir girsem? Ondan sonra şöyle kuyruğun sonuna doğru bir ilerledim. Paraboy böyle almış bir tarafına bir kız kardeşimizi, almış buraya bir kız kardeşimizi fotoğraf çektiriyor dedim. Bu çocuk kim ya, star? Dediler Paraboy. Ha dedim bir dakika durun.
Ya Paraboy dediğin nedir? Bizim Sylas'ımız var, Reis'imiz var, Hamsi'miz var, Conte'miz var be!
Paraboy dedi. İşte böyle! Ama şunu da söyleyeyim. Şampiyon olduktan sonra, şampiyon olduktan sonra Paraboy'un tahtını alan genç körpe bir starımız var.
Hamsici mi?
Hamsici mi yoksa? Tam genç kızların yedek sevgilisi olma potansiyelinde.
Allah Allah!
Valla böyle bizim gibi orman adamı değil, sakallı matallı.
Çıtır.
Aynen öyle.
Babyface.
Baby face, tam genç kızların yakalayacağı potansiyelden. Baktım o da sonra fotoğraflarını çektiriyor. Gözümden kaçmadı.
Aa!
Aynen öyle. O anımızı da anlatmış olalım böylelikle.
Müthişti ya. Ha, bu arada ben ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Şampiyon risk almaktan korkmaz. Yani risk almadan zaten bir yere ulaşamıyorsun. iki puan farklı çıktığımız ilk günde uçak ne kadar müsait olsa da Inko'nun üzerine atlayıp o skorlara alışımız var ya. Son oyuncuları çok güzel sıralama puanına gitti. Orada zaten gerçekten hani fıtık olduk izlerken. Ama şampiyon risk aldı, şampiyon oldu. Müthişti yani. D R S'ten böyle bir risk görmedik. Inko'dan böyle bir risk görmedik. Elleri son maçlarda çok güzel titredi. Ama elleri titremeyen taraf şampiyon oldu diyebiliriz.
Tanıyor.
Risk, risk dediğin mi eşittir raise bence.
Risk dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için bir ve dört atmayı göze almışım reis.
Yani.
Yani
Helal be reis! Nasıl gururlandık?
Vallahi
Tüylerimiz diken
bir de hepsi,
O neydi ya?
diken oldu burada.
O neydi ya?
hepsi Çin takımlarına.
Burada da kaldı.
Reis'den çok agresif bir oyun D B S ile birlikte Reis işlerin kaderinde işte bir rahatlasın oyun Reis!
Geliyor.
Harika! Harika!
Müthiş gerçekten.
Yukarıya doğru çıkacak! Reis neler yapıyorsun?
Yukarı çıktı.
İşte böyle Reis, işte böyle!
memleketi biliyorsun Adana. Adanalıları biliyorsunuz.
Tabii.
Güneşe ateş ederiz biz. Sıkıntı yok. Yani normalde kalseyi kaldırması lazım. Oyunu bir soğutması lazım. Bir durdurmaları gerekiyor. Bizim Adanalı çıktı piyasaya. Vallahi felaket.
Hocam
Pozisyonları konuşacağız. Pozisyonları konuşacağız.
konuşacağız.
İlerleyen kısımlarda pozisyonlarımızı aldık. Üzerlerine yorum yapacağız. Ama sadece S iki G değildi bizim Dünya Şampiyonası'ndaki temsilcimiz.
Tabii ki.
Aynen öyle.
E F F'e de çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki. Bir alkış da F F için alalım mı? Bir alkış da F F için alalım.
Bir alkış alalım. Çok büyük emek verdiler. Çok büyük mücadele gösterdiler.
O yeşil grubun içerisinden üçüncü olarak çıkmak kolay iş. Her insanın, her takımın yapamayacağı bir iş. Dünya şampiyonasında en iyi takımların olduğu bir yerde üç günlük bir süreç. Eminim ki şunu söyleyebilirim. Bu turnuva bir daha oynansa F F on beşinci olmaz. Bazen işler istediğiniz gibi gitmediğinde iki üç tane karşılaşmayı kötü geçiriyorsunuz. Alan zaten oyunun mekaniği. Uzak yere veriyor. Atlayış noktasında ciddi sıkıntılar yaşanıyor ve o yüzden istediğini bulamıyor. Ama kesinlikle o sırayı hak ettiğini düşünmüyorum F F'in. Bu turnuva bir daha oynansa ilk on içerisinde, ilk sekiz içerisinde olacağını düşünüyorum.
Aynen öyle.
Bu kalitede bir ekip. Ama P U B G Mobile'ın doğası bu. İki kere dünya şampiyonu olan Nova'yı bile, o kadar tecrübeli bir ekibi bile biz dokuzuncu sırada gördüğümüzü söylemiştik. Bu sene işler F F için final aşamasında iyi gitmedi. Ama önümüzdeki sene çok daha iyi geleceklerini düşünüyorum. Sizden de bir F F yorumu alalım.
Yani evimizde olacağız ve bu Şöyle söyleyeyim, Fireflux kadrosunu bozmaması durumunda kendi evimizde yine o sahnede maçlarına çıkacaklardır. Bizim buna kesinlikle bir şüphemiz yok. Senin de söylediğin gibi yani o kadar değişik, o kadar beklenmedik bir finaldi ki D R S yukarıda, Inco yukarıda. Evet, orada beklenen tek takım S iki G olabilir ama Nova nerede, S T nerede, Vampire nerede? Bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ben bir yandan şöyle bir parantez de açmak istiyorum. Çocuklar Malezya'ya gittiler. Uzun bir yolculuk, git gel. Orada uzun bir vakit geçirdiler. Onun yanında Malezya'dan sonra Bali'ye farklı bir turnuvaya gittiler ve tekrardan Endonezya'ya geldiler. Bunu, bu söylediklerim yaklaşık bir, bir buçuk ay içerisinde oluyor. Yani bu kadar yorgunluğu bir bünyenin zaten kaldırabilmesi, bu kadar yoğun bir çalışma temposu içerisinde kaldırabilmesi çok normal değil. Turnuva bittikten sonra artık geri döneceğimiz gün sabah Solkay, Keç vesaire beraber otururken Solkay'ın şöyle bir söylemi vardı. Abi yani o kadar çok çalıştık ki ben maça çıktığımda çalıştıklarımı unuttum. Ne yapmamız gerektiğinin farkında bile değildim diyordu. Ama yapacak bir şey yok. Onlar elinden gelenin en iyisini yaptılar. Bizi gururlandırdılar. Çok daha güzellerine diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz Efe'de. İkinci kısımda bunun üzerine daha fazla değineceğiz. Ama size söylemediğim bir şey var. Size küçük bir sürprizim var.
Muhittin.
Hayır.
Aa,
Hayda.
Alalım tahminleri. Ne olabilir?
Sürpriz deyince onunla da akla gelir. Muhittin, Muhittin, Muhittin diyorum ben.
Muhittin değil.
Hediye mi dağıtıyoruz?
Hayır. Var mı Scott?
bilemedim, bilemedim.
Barışçı'ya sorduk. Dünya Şampiyonası ile ilgili merak ettiklerimizi sorduk.
Tabii.
O da yanıtladı.
Helal olsun.
Sürprizimiz size bu. Hemen bir izleyelim.
O zaman hızlıca bir Barışçı'ya gidelim bakalım bizlere neler demiş.
Ee, ilk başta zaten dediğiniz gibi ilk önce bir ortamı ölçelim. Kim nedir, ne değildir, nasıl bir e, ortam var onu görmek istemiştik. Ve bir yerde bir takım kurmak istiyorsanız ilk başta ya bir çok sağlam bir koç alacaksınız, onun istediği oyuncularla şekillendireceksiniz veyahut da çok sağlam bir yıldız bir oyuncu alacaksınız ve yıldız oyuncunun etrafını şekillendireceksiniz. Tabii ki bizim bu rotasyonumuz da Sylas üzerinde oldu. Sylas zaten S iki G'nin o yüzden göz bebeği olarak geçiyor. İlk göz ağrımız Sylas bizim. Ve tabii ki arkasından Kalsi'nin gelişiyle ve tabii ki arkasından e, Hamsi'nin gelişiyle ve tabii ki e, arkasından Reis'in de gelişiyle beraber bugünlere çok güzel bir şekilde geldik. Tabii ki ondan önceki oyuncularımız da vardı ama bu sene tam istediğimiz performansı verebildik. Zaten bu da bize şampiyonluğu getirdi. Şampiyonluk maçındaki hislerim çok öyle kelimelere e, sığabilecek şekilde değil. Gerçekten yani benim buradaki şampiyonluğu, bunu yalan söylemeyeyim. İkidir oraya gidiyorum ve ya onların o üzgün olarak geri dönmesini istemiyordum. Ondan sonra tabii ki ülkeye getirdiğimiz en büyük e, ödüllü ve en büyük başarılı bir turnuva oldu. Prestij açısından bizim için de çok iyi bir olaydı. Türkiye bayrağını orada dalgalandırmanın verdiği o hissiyat da bizim için çok fazlasıyla güzeldi. Yani biz halen daha mesela uyandığımızda şampiyon mu olduk? Yani gerçekten böyle bir his miymiş diyebiliyoruz ama hissi tarif edemiyoruz. Sadece sırıtıyoruz. Tabii ki e, ülke açısından da bizim için çok e, onur duyduğumuz bir olay. İnşallah bu sene de kendi evimizde şampiyonluğu arka arkaya ikilemeyi düşünüyoruz. E, Rise'ın Transfer olmasını ben çok istiyordum. Yani çünkü zamanında Sylas'la beraber oynadığı bir doğuluk vardı ve ilk P M G C'ye giden oyuncularımızdan bir tanesi zaten Rise, Sylas'la beraber. Kalse ile Hamsi'nin bir buddy olma muhabbeti var. Böyle bir güzel bir ikili olma muhabbeti var. Bir diğer taraftan da Sylas'la e, Rise'ı koyup iki yaşlı iki genci böyle güzel bir denge sağlayıp bu denge de zaten çok güzel bir şekilde sağlanır ki Rise'ın da takıma kattığı enerji bambaşka. Ha, yani gerçekten tarif edilemez. İyi ki dediğim insanlardan bir tanesi kendisi. Takımın morali bozulunca ki bozulmuyor. Mentali de düşününce ki o da olmuyor. Yani eskiden de buna benzer yaşadığı şeyler ama ufak bir bir canımı sıkılan bir olay olduğunda direkt Rise orada devreye girip hemen anında e, direkt modumuzu yükseltiyor takım oyuncularının özellikle. Bu çok önemli bir olay zaten takım için. E, şampiyonluktan sonra çocuklarla ilk konuşmam bayağı biz bir güldük. Başardık yani uzun zamandır peşinden koştuğumuz o büyük balığı e, sonunda öyle yaptık, böyle yaptık. Ufak bir bottan güzel bir tekne haline gelip açılıp güzel bir şekilde balığımızı avladık ve e, ciddi anlamda tarif edilemez ya. Daha da güzel bir şekilde sevineceğimiz günler olacaktır inşallah diyorum. Bu kararı biz verirken biraz fazla düşündük. Çünkü eski koçumuzun da tabii ki takımda çok büyük etkileri var. Çok büyük destekleri var. Ama böyle bir yol izledik ve belki de şu an hiçbir takımın yapmadığı bir hareketi yaptık. Tam Avrupa turnuvası öncesinde koçsuz olduk. Onun yerine tabii ki Furkan Forest üstlendi ve analisti olduğu şekilde iyi de analizci olduğu gibi iyi de bir takımı yönlendirme olayına girdi. Zaten bizim için taktik çok belliydi. Sylas'a sadece Sylas'ı ne kadar rahat ettirebilirsek I G L'likte Sylas da o kadar takımı rahat oynatabiliyordu. Bunu Furkan çok iyi fark etmişti ve buna göre e, bir yol çizdik. Dünya şampiyonu olundu. Evet, bunun bir e, tık üstü yok ama bizim için harbiden biz bir Blinders e, tribinde olduğumuzdan dolayı bizim için çalışmanın hiçbir zaman bir son noktası yok. Yeni e, hayalimiz kendi ülkemizde başkalarına o kupayı kaldırmak değil, kendi ülkemizde bizim o kupayı kaldırmamız ve çift şampiyonluk. Yani iki sene üst üste o şampiyonluk unvanını Nova ile beraber paylaşmak istiyoruz. Anlatılmaz, yaşanır. İzleyiciler de bunu çok güzel yaşıyor. Onlara sormak lazım aslında ya. Çok alakam yoktu ama geçen gün evde izleyenler vardı. Ben de bir izledim. İşte şampiyon olduk. Ülkeye bu şampiyonluğu getirdi. Çok teşekkür ediyoruz. İşte çok gurur duyuyoruz sizinle diyen ve beni tanımayan insanlar var. Tabii ki beni tanıyorlardı ama bir sima olarak bildikleri, yani bir YouTuber olarak biliyorlardı. Yani bu e-sporu bilmeyip de bu şekilde e, o an onları bile heyecanlandırıp o sevinci yaşattık. Ve bunlardan dolayı da bize tebrikler geliyor. Bu çok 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 güzel bir olay. Evet, bir bootcamp, bir hazırlık sürecine girdik Kıbrıs'tayken çocuklarla. Burada bir benim onlara söylediğim şey şuydu. Bir senenin sonunda artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Geçen sene de bu böyle olmuştu ama bu sene her şey tam istediğimiz gibi ilerliyor. O yüzden e, birinci de olsak, sonuncu da olsak yeter ki oyunumuzu oynayalım. Gerisi hiç kimsenin umurunda olmasın. Kimse, yorumlara bakmayalım. Dışarıda dışarıyla ilgimizi keselim.
E, kötü kötü insanların, hater tayfanın bize atacağı blame'leri, o bize atacağı suçları, işte lafları, buna benzer şeyleri atın. Sadece oyunuza odaklanın. Etrafla bir ilginizi kesin. Gerekse ailenizle bile ilginizi kesin. Bu bir hafta, iki hafta bizim için çok önemli. O yüzden sizden tek ricam bütün fokusunuzu buraya vermenizi istememdi. Ki zaten çocuklar, ben bu cümleyi bitirmeden merak etme, zaten biz bunu böyle yapacağız. K S ile biz hissetmiştik ya şampiyon olacağımızı. Sürekli ağzımızda takılıyordu. K S ile benim ağzımda sürekli takılıyordu yani. Şampiyonuz, şampiyonuz. Ben çıldırdım. Ben o anlar için çıldırdım yani. Gir lan D B S'e.
Agresif ama D B S ile birlikte Reis işlerin kaderinde.
Gir lan. Vur onu. Çık yukarıya. Onu da vur. Vur.
Harika, harika.
Vur onu da. Vur kanka. Vur. Gel. Onu da vur. Vur.
İşte
Yes.
Çok
Gerçekten ipten aldı. Belki son maçta Rise orayı almasa da belki biz şampiyonluğumuzu hemen hemen ilan ediyor olabilirdik. Diğer takımlar da çünkü arkasına tak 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 gitmişti ama şampiyonluğu öyle bir maçla getirmek. O yabancı, bak bir sürü spikerleri izleyin. Yabancı spikerleri de al, ya onların bölgesinde, bu clutch attığımız bölgesindeki özellikle Forem takımı ağlıyorlardı artık. Gerçekten çok üzülmüşlerdi. Onların spikerleri çok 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 üzülmüşlerdi. İngilizlerin ve bizim Türklerin ee, ki Sencerezlerin de zaten o dört tane aslan geliyor muhabbeti de çok güzel. Bir bizimkileri bir de İngilizleri bakın gerçekten mükemmel bir e, duygu hissiyatı. Ya ben onları izleyince gene çıldırdım. Ben onları izleyince gene böyle bir delirdim. Ama o an gerçekten aklım yerinden çıktı. Amacımız e, gerçekten fazlasıyla şampiyonluk getirmek. Biz e, artık şu yalanlardan ya da buna benzer olaylara girmek istemiyoruz. İşte elimizden gelen en iyisini yapacak, onu yapacak, şöyle temsil edecek deyip bir şeyleri temsil etmeme gibi bir durumumuz olmayacak. Elimizden geldiği kadarıyla inanın ki her gün çalışacak, her gün üzerine koymaya çalışacak ve inanın ki sizlere fazlasıyla e, elimizden geldiği kadarıyla bir sürü birincilik getirmeye çalışacak. İnşallah da bunu başarırız. Dayamam. Çünkü gerçekten biz bunu çok uzun zamandır söylüyorduk ki Beşiktaş'tı sadece bir zamanlar, yani biz Beşiktaş'ta sürekli birincilik mücadelesini yapıyorduk. Ama yani şu an an itibariyle bizdeki bu gazla tabii ki onlar da çok güzel oyuncular ama an itibariyle bizim şu an büyük ihtimalle Türkiye'de zaten yoktu ama e, Türkiye'de bir rakibimiz yok çünkü biz artık dünyaya kafayı diktik, dünyaya gözümüzü diktik. Röportajımız buraya kadar. Desteklediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum bu arada. Hem beni bu şu an programa konuk ettiğiniz için hem de izleyicilerin bizi bugünlere ayrı ayrı destekleriyle getirdiği için onlara da çok ama çok teşekkür ediyorum diyorum. Kendinize bakın. Bol bol S iki G'li günler, S iki G Gang diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet değerli izleyenler, Barışçı ile olan röportajımızın, sorularımızın cevaplarını aldık. Kendisine ve bütün S iki G ailesine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki bölümde Fireflux'ı konuşuyor olacağız. Yine detaylı bir şekilde onları izlediğimiz video ikinci bölümde olacak. Görüşmek üzere değerli izleyiciler.